Getirmeye çalışıyoruz. Çünkü neden olmasın? Bugün gerçekten HeliosYouTube'u getirmeye çalışacağız Ege. Ne? Bakalım HeliosYouTube geldi. Kurs yokmuş kızım. Benim kursum var ha. Keşke olmasa. Bismillah, hadi gelmesini bekleyeceğiz Ege. Bakalım gelecek mi? Hadi bakalım. Bismillah. Deniyoruz. Aga HeliosYouTube gelir mi sizce? HeliosYouTube gelir mi? Burada izlediğim şeyleri takmayı unutun. Lütfen ee, şeyler tak. Ne diyorum ben? Selam. Kanka ben. Hey hey hatırladım kanka seni, hatırladım. Hatırladım seni, biliyorum seni. Angel of darkness. Aleykümselam, bir daha sağ diye girmelisin. Bir de benim HeliosYouTube'a sözüm var. Dedim ki eğer HeliosYouTube benim videoma yorum yaparsa I'm a Suri diye bağırıp dans edeceğim. Da onu da bekliyoruz. İş rezil olacağım. Arka Suriye ma milli marşı koyup dans edeceğim. Yani rezil olacağım. <laughs> Keşke böyle bir şey yapmasaydım. Helios YouTube'u yayına getirmeye çalışıyoruz bu bugün. Bu arada siz de Helios YouTube'a gelin de bir sohbet edek be. Bana bir nasıl yapalım? Sanırım engellediğim biriyle konuşuyor. Erik abla, Erik abla, Erik, Erik, Erik abla. Hatsune Miku benim. Oh my god. Yapıyor mu? Yapmıyor. Where are your famous baby? Bir de analizlerime bakalım. Hadi.
İfşa. <laughs>
İki olasılık var. Ya Fenerlisindir ya da değilsindir.
Aa, ekonomi süper.
Ya fanatiksindir
Arkaya böyle Nurdi fanı lan. Ekonomi çok güzel.
Mesele yok ama kafayı yediysen
Benim güzel. Lan yanlış. İfşa. Yollar yanlış yazdım oğlum. Ay görüşürüz tamam. Neden? Beynim. Hemen beynim. Sen iste. Sen yeter ki iste. Hı, al beğendim. Ay arkaya Suriye Milli Marşı koyup tamam mı dans edeceğim. Kılık. Şu an harika bir role play yapıyorlar fakat ben birini en... Chat bu ne? Mün. Mün diye isim mi olur? Chat. Aga Eri, Erik abladan hani şu Doktor İntikam Alıyor videosunu yapmak için Erik abladan izin aldım. Çok güzel. Bir İstanbul hanımefendisi paylaşmıyor. Aga ben niye konuşuyorum boş boş? Neden şarkı? Ama çok güzel. Aga. Ya Hira kanka niye kanalı kapattın? Niye kapatıyorsun kanka ya? Keşke kapatmasaydın. Kimse de yok yayında. Keşke kapatmasaydın kanka ya.
Güzel açıklaması sevdim. Ben de bu kitaptan istiyorum ya. Aga çok güzel bir şarkı. Bismillah. Ben de istiyorum. Kimse yok ya. Aga bu. Hmm. Bu ne? Neyse şimdi birilerinin gelmesini bekleyelim. Ne yapalım? İşsiz gibi bekleyeceğiz birilerini. Bu arada Brawl Stars'ta kutular geri dönmüş. Gerçekten inanamıyorum. Kutular geri dönmüş. Çok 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 iyi. Çok güzel. Çok. Ana! Pro Portal yayın açmış. Şu anlık düşman değiliz diye biliyorum. Fakat yine de olsun. Siz yine de abone olmayalım her an. Oy Bakır abimiz be. Bu reklam ne abicim?
Herkese merhaba arkadaşlar. The Classrooms'a hepiniz hoş geldiniz.
Maşallah.
Oyunu kısaca bir özetlemek gerekirse şimdi... Ananın orta amcıgına vuran vuran vele deli edem senin ben. Bu kim ya?
Çok sakin siliyorum.
Ananı sikim ben senin.
Lan!
Bu Deccal nereden geldi karşımıza şimdi? Ne gibi asansöre doğru gideceğim.
Abi bu. Umut abi.
Oha. Aa. Ana. Aa. Hadi be. Aga. Hoş geldin, hoş geldin. HeliosYouTube'dan gelmeni HeliosYouTube'dan gelmişsin bence sen. Çünkü sen HeliosYouTube'da birisiyle savaş yapıyordun aga. Kim bir dakika? Akif miydi o? Kimdi? Bir dakika. Heh. Kılık değiştirme, e, sonra evrensel yapar falan filan. <laughs> Helios'tan gelmişsin. Bence diye düşünüyorum. Ya, kimse gelmiyor. Bir dakika yayını kapatıp tekrar açacağım. Kimse